Bilgi Sarmalı TYT Matematik kitabından güzel bir yüzde problemi çözeceğiz arkadaşlar. Bir pasta yapacağız hep beraber. Bir pastanın yapımında kullanılan un, süt ve şeker miktarları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Kullanılan şeker miktarı un miktarının %20'si kadardır diyor. Burada durdum. Şimdi şeker var, un var, bir de süt var. Şeker, un ve süt. Şeker miktarı un miktarının %20'si kadarsa una ben 100x dersem şeker 20x oldu. Kullanılan süt miktarı şeker miktarının %60'ı fazlası kadardır diyor. Bakın burası çok önemli. Yani süt miktarını ben şöyle hesaplayacağım. 20x çarpı 60 bölü 100 artı 20x %60 fazlası kadardır diyor. Sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. 2 kere 6 12. Süt miktarı da 32x'miş. Yani burada gidip bazı arkadaşlar direkt %20'sini alırsa, %60'ını alırsa yanlış yapar. %60 fazlası kadardır diyor. Buna göre 760 gram pasta yapmak için kaç gram şeker kullanılmalıdır? Şimdi toplam miktar 20x, 100x, 32x kaç yaptı burası? 152x'i ben 760'a eşitliyorum. Ne yapalım burada? 2'ye böldüm 76x, 2'ye böldüm 380. 5 katıymış arkadaşlar, direkt çıktı. X'i buradan 5 buldum. Kaç gram şeker diyor? Şeker 20x'ti. 20 çarpı 5'ten 100'ü buldum ve işaretledim. Güzel bir soruydu. Özellikle şu %60 fazlası olayı çok güzel bir kazanım diyelim yani. Gerçekten bir kazanım. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.